Ben senin yanındayım.
Şu anda biz Bulanık, Muş'a bağlı Bulanık ilçesindeyiz. Sosyal medyada yaptığım paylaşımlardan dolayı Ahmet kardeşim beni aradı. İçimi burkan bir kelime söyledi. Dedi ki Ahmet ne yapacağım bu sandalyeyi? Annemin mezarına gideceğim dedi. Çok üzüldüm. Şu anda da kendisine sürpriz yapıyoruz. İnan ki haberi yok. Kendisiyle annesinin mezarına gideceğiz. Biz polis Mustafa Şahin Bey'e ulaştık. En kısa zamanda bize gönderdiler. Allah onun hayrını kabul etsin inşallah diyoruz.
Ben bunu demek istiyorum. Allah sizde de iskileri de kim bu işini yapmış Ahmet için.
Polis Mustafa Şahin Bey gönderdiler.
Mustafa, polis Mustafa Şahin Bey göndermiş. Dağlar kadar Cenab-ı Allah onu da çoluk çocuğu bir eksik vermesin, zeval vermesin.
Allah kendisinden razı olsun.
Kendisine razı olsun.
Ahmet nereye gidiyoruz?
Annemin mezarlığına, Allah size razı olsun.
Nereye? Annenin mezarına.
He.
Ben Al bu sandalyeyi sana Ankara'dan polis memuru Mustafa abi gönderdi.
Tamam.
Sen
Allah sizden de ona da razı olsun.
Ahmet.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben şimdi sözümü tuttum geldim sana.
Geldin, Allah razı olsun.
Biz beni aradın.
He.
Gece dedin ki ben annemin mezarına gideceğim.
He.
Ben geldim seni ziyaret ettim. Sözümüzü tuttuk. Şu anda annenin mezarına doğru gidiyoruz.
Baba, baba, ben de çek.
Efendim?
Beni sevindi, Allah seni sevinsin. Sen ne diyorsun Allah sana çoluk çocuğuna versin.
Allah razı olsun. Şimdi Ahmet Bey'e söz verdiğimiz gibi annesinin mezarına geldik.
Mesela
Ahmet, senin duygularını alalım. Ne diyorsun hiç?
Allah size razı olsun. Ben annemi gördüm. Hiç iyice sevindim. Allah da size razı olsun.
Allah Mustafa Şahin Bey'den de razı olsun.
Ne isterse Allah size versin. Siz de
Bu mutluluğu bize yaşattı.
Allah da onu yaşatsın. Ne isterse Allah size ona versin.
Allah razı olsun.
Allah Tamam.
Şimdi mezara gidelim, tamam mı Ahmet? Şu an
Şimdi biz. Görüp.
Mahmut.
Bir hani viraj ne, ne, beni ne sola. İn mala min Hasan abi.
Sizi sen de ben annemin mezarına geldim. Allah size razı olsun. Siz beni sevindiniz, Allah sizi sevindirsin.
Bu mezara geldik.
Geldim.
Bekle.
Ahmet Bey'le.
Ahmet'in mutluluğuna annesinin mezarına gittik. Allah anasına rahmet eylesin diyoruz.
Az daha bir şey.
Ne? Ya. Ben bir de geleyim.
He? Dur Ahmet, Ahmet.
Ama boş.
Bajo.
Destek cem.
Tamam, Allah Allah.